Evet, şimdi de direkt mesela kart okutmadan e, direkt şifremizle e, kapıyı açmak için şifremizi yazıyoruz. bir, iki, üç, dört kare açıldı. Mesela diyelim ki bu kullanıcı şifresini değiştirmek istiyoruz. Onu göstereceğim şimdi. Önce mühendislik kodumuzu giriyoruz. Evet, mühendis konumundayken beşe basıyoruz. Işık yanıp sönüyor. Yeni kullanıcı kapının giriş şifresini yazıyoruz. Yeni şifremizi. Mesela on dört on dört diyelim. Bir daha on dört on dört dedim. Kareye basıyorum tekrar. Çıkarken yıldızla kaydedip çıkıyorum. Şimdi kapı şifremiz önce bir, iki, üç, dörttü. Açmadı. Şimdiki yenisi on dört on dört. Evet, açtı.